Hepinize merhaba arkadaşlar. Sert arkadaşlar efsane videoyla karşınızdayım arkadaşlar. Bugün müzik atölyesi serimize devam ediyoruz. Bugün Hapşuu müziği çalacağız arkadaşlar. Ben hepsini Yakut Yıldız yaptım. Böyle video dışında kastım. Neyse arkadaşlar, bugün Hapşuu müziği çalacağız. Bunda Yakut Yıldız yapmaya çalışacağım. Bugün Hapşuu müziği çalacağız. Müzik atölyesi serimize devam ediyoruz. Dün de şey çalmıştık. Rafadan Tayfa müziği. Arkadaşlar ben şunları direkt tıklayacağım, geçeceğim. Bakın bu uzatmalara şu yani. Olmadı arkadaşlar bu. Yakut Yıldız yapmaya çalışacağım. Yakut Yıldız yapınca açılıyor o kilitli şey. Piyano zaten de. Neyse Yakut Yıldız yapmam gerek ama. Çalıyoruz arkadaşlar. Kanal Arkadaşlar lütfen abone olup like atmayı unutmayın. Dün de melekler geldi işte oyuna. Yani şeye, Brawl Stars'a. Yakut Yıldız yapmam gerek.
Yes. Yakut Yıldız yaptık arkadaşlar. Yarın Maysa ve Bulut müziği çalacağız. Yarın Maysa ve Bulut müziği. Sonra sürpriz kutusu. Sonra biz ikimiz müziği, sonunda en sonunda Aslan müziği. Yakut Yıldız yaptık. Neyse bir kere daha çalalım. Bir kere daha çalalım. Bu video bir beş dakika falan olsun. beş altı da olabilir. Dün zaten altı dakika çektim zaten müzik atölyesi videosunu. Rafadan Tayfa müziğini. Bugün de şey çalıyoruz işte. Hapşu müziği. Hapşu. Arkadaşlar lütfen abone olup like atmayı unutmayın. İşte bugün belki bir video daha gelebilir mi bilmiyorum. Bir kere daha yanarsak bittik. Zaten altı dakika oldu galiba bu büyük ihtimal. Oldu oldu altı dakika oldu video. Artık süper hız. Yani süper hız derken bayağı hızlı.
Tamam. Neyse arkadaşlar, videoyu bitireceğim. Dur. Ee, neyse arkadaşlar, bugünlük de videomuz bu kadardı. Beğendiyseniz abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Görüşürüz, bay bay. Bugün e, müzik atölyesi serimize devam ettik ve bugün Hapşuu müziği çaldık arkadaşlar. E, neyse arkadaşlar, bugünlük de videomuz bu kadardı. Beğendiyseniz abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Görüşürüz, bay bay.